Müzakere başlıklarının açılmasının gündemde olduğu bu süreçte Avrupa Birliği'ne yönelik sert çıkışlar yapan Başbakan Tayyip Erdoğan'ın sözlerini danışmanı Yalçın Akdoğan düzeltti. Akdoğan, ERDOĞAN'IN Avrupa Birliği'nden vazgeçmeyi gündeme getirmediğini belirtti. Avrupa Birliği'ne fazla naz aşık usandırır sözleriyle seslendi.
Avrupa Birliği dönem başkanlığının Güney Kıbrıs Rum kesiminden İrlanda'ya geçmesinin ardından Avrupa Birliği sürecinde yeni başlıkların açılması gündemde. İşte tam da bu süreçte Başbakan Erdoğan Avrupa Birliği'ne yönelik söylemini sertleştirdi.
Bu sadece güvenliği esas alan bir birlikte değildir. Adı üzerinde Şangay İşbirliği beşlidir. Beşlinin yanında diğer şimdi ilaveler de vardır.
ERDOĞAN'IN Avrupa Birliği çıkışlarının zamanlaması ise siyasi manevra olarak değerlendirildi. Zira yakın zamanda Avrupa Birliği'nin bölgesel politika ve yapısal araçların koordinasyonuyla ekonomik ve parasal politika başlıkları üzerindeki blokajı kaldırması bekleniyor.
Verehrte, liebe
Siyasi manevra yorumlarını güçlendiren açıklamaysa Erdoğan'ın danışmanı Yalçın Akdoğan'dan geldi. Akdoğan, Avrupa Birliği'nden vazgeçme gibi bir durumun söz konusu olmadığını yazdı. Akdoğan'a göre Başbakan Erdoğan'ın sözleri Türk kamuoyundaki tepkinin yansıması olarak yorumlanmalı. Akdoğan yazısının sonundaysa Avrupa Birliği'ne ilginç ifadelerle seslendi. Fazla naz aşık usandırır ifadesini kullandı.